Kedi bak. Öbür kediler bilgisayarın ne olduğunu biliyor. Sen de öğren. Sen de yeni gelmiştin. Onun için sen bilgisayarı tam olarak görmedin. Bak ne olduğuna bak bakalım kedi. Bak bu bilgisayar, bu Windows on bir. Düğmesine basma, oldu mu? Oldu mu kedi güncellerken? Heh, bravo. Bravo kedi. Heh. Hoppa. Olay bu bak. Sen de öğren bilgisayarın ne olduğunu. Oldu mu bak. Windows on bir. Gorgeouskykhan Kitten Cats, okay? Böylece sen de öğrendin bilgisayar. Aa, bravo kedi. Dişi yavru kedi. Ha. Değil mi kedi? Bravo. Aferin ha. Olay bu. Öyle ısırmak yok öyle. Yumuşak yumuşak. Oldu mu ha? Bilgisayar varken yumuşak yumuşak bak ha. Hı. Bravo kedi, bravo. Bak öbür kediler bilgisayarı biliyor. Böylece sen de öğrenmiş oldun ha. Ben bilgisayar gördüm bak bilgisayar. Hı, kahve de var. Yeşilaycı bak dövme de var. Tato. Ha, o, olay bu. Gorgeouskykhan Kitten Cat House. Bravo kedi, aferin. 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 Oh. Hmm. Okey, bravo. Olay bu. Windows eleven version, latest version of Windows, okay? This is a jungle of gorgeouskykhan. I have got too many house. Oh, bravo kedi. Near the apartment of owner of apartment approximately. Bravo kedi, bravo. Okay. Thank you for watching. Okay. Come back soon again. Please subscribe and comments. Seaside at winter like spring. Okay, as you can see, as I said before. Yeah. Yeehaw. Excalibur computer.
Gaming laptop. Okay, and also a lot of computers here, M S I building, yeah. Bravo. D Smart and Digiturk. Digiturk diğer odada. Bravo. Burada porno var dermiş.